Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Emma ba'd. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbimize binlerce hamdolsun. Bizlere sağlık verdi, sıhhat verdi. Aklımıza gelmeyecek şekilde nimetlerin her türlüsünü bizlere takdim etti. Yeryüzünü bizlere sunuverdi. Bizleri halife olarak yaratıverdi. Rabbimize ne kadar şükretsek azdır değerli kardeşlerim. Bizleri şükreden kullarından eylesin. Yeryüzü Müslümanlarına Rabbim birlik, beraberlik, dirlik ve düzen nasip eylesin. Rabbim Gazze'deki kardeşlerimize, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize, aradaki, Arakan'daki kardeşlerimize yardım eylesin. Müslümanları zalimlerin eline bırakıp rezil eylemesin. Zillet içerisinde bırakmasın. Kudüs'ümüzü, mescidimizi, Mescid-i Aksa'mızı müminlerin elinden alıp zalimlere bırakmasın Rabbim. Değerli kardeşlerim, ümmeti Muhammed'in dertlerine devalar, borçlarına edalar, hastalarımıza Rabbim şifalar ihsan eylesin ve müminleri de aziz eylesin, sıkıntılarını def eylesin. Gazze'li kardeşlerimize yine ifade ettiğim gibi Mescid-i Aksa'mızı onlara iade eylesin. Zalimlerin zulmünü onların üzerinden kaldırıversin. Zalimleri ve yandaşları, hainleri Rabbim hepsini helak eylesin değerli kardeşlerim.
Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde Cuma namazı, yani ticaretten bahsedeceğiz. Hutbemizin mevzuu da o. Ama haseten Cuma namazı ve ticaret ayetlerle, hadislerle de bunu anlatmaya çalışacağız kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lissalâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah ve zerul bey' zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Allah Celle Celaluhu biz inanan müminlere sesleniyor ve diyor ki, ey iman edenler, İzâ nudiye lissalâti min yevmil cum'ati, Cuma günü Cuma namazı için ezan okunduğu zaman ne yapın? Yerinizde sakın oyalanmayın. Yerinizde gevşek durmayın. Fes'av ila zikrillah. Allah'ın zikrine koşun. Durmayın yerinizde. Her şeyinizi bırakın ve Cenab-ı Hakk'ı zikretmeye, Cuma namazı kılmaya koşun diyor Cenab-ı Hak. Vezerul bey'a, ve aynı şekilde artık ticaret erbabısınız, ticaret yapıyorsunuz, esnafsınız. Artık kim ne halde ise o işini bırakacak, alışverişini bırakacak ve Allahu Teala'yı zikretmeye koşu verecek kardeşlerim. Zâlikum hayrun leküm. Bak ey inananlar, iman edenler, yani işinizi bırakıp Rabbinizin emrine koşmanız var ya, bu bilin ki in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz bu hakikaten gerçekten sizin için çok hayırlı bir davranıştır. Çok hayırlı bir davranış. Feyza kudiyetis salatu fenteşiru. Ve namazı eda ettiniz mi? Ne yapın? Artık herkes fenteşiru fil ard. Dağılsınlar yeryüzüne. Herkes işinin gücünün başına tekrar gidiversin. Ed-dünya mezra'atul ahireh ifade edilmiş hadiste. Değerli kardeşlerim, dünya ahiretin tarlasıdır. Evet, Cenab-ı Hak dünyayı imtihan için yarattı. Bize verdi. Dünya bir oyun, bir eğlence, bir zinet, bir tefahur, bir üstünlük, mallarla mülklerine iftihar etme.
Yani dünyada bunlar var ama Cenab-ı Hak ahirete nereden hazırlanacağımızı ifade ediyor. Bak bu dünyada imtihan edildiğimiz dünyadan bizi ahirete de hazırlanmamızı ifade ediyor. Ve aynı zamanda da şöyle diyor. Yani kulu veşrabu. Hani dünyanın nimetlerinden yiyiniz, içiniz, her türlü şekilde istifade ediniz ama israf etmeyiniz diyor. Bakın israf etmeyiz. Dolayısıyla kullu müsrifin haram buyurulmuş hadiste. Yani her israf haramdır. Öyleyse Müslümana israf etmek düşmez. Haram işlemek düşmez. Değerli kardeşlerim, İşlerinize geri dönün dedi. Vebtegu min fadlillah. Ve dolayısıyla değerli kardeşlerim, Allah'ın lütfundan da isteyin ve Cenab-ı Hakk'ı da ne yapın? Vezkurullaha kesiran leallekum tuflihun. Allahu Teala'yı zikredin. Dolayısıyla umurun ki kurtuluşa erersiniz deyiverdi. Şimdi bu şekilde ifade edildi. Bir ayeti kerime var. Onu da biraz sonra ifade edeceğim. Değerli kardeşlerim, çok enteresandır. Başımıza gelen, bizim yaptığımız şeyler de sahabelerin de başlarına geliverdi. Onlar da zaman zaman sıkıntılar yapıverdi. Ama Allah Celle Celaluhu ne yaptı? Sahabeden de razı olduğunu, yani ensar ve muhacirden Cenab-ı Hak razıyım. Onlar da benden razı dedi. Bakın yani. Çünkü İslam için ilk can verenler, her şeyini terk edenler, evini, bakını, barkını, her şeyini terk etti. Tek başına üzerinde ne varsa onunla geliverdi. Memleketini terk etti. İslam için, din için, Allah için yola çıkıverdi. Tabi bu mübarekler de insan. İnsan da nisyan ile maluldür derler. Yani insan da unutur, hata yapar. Zaten bizim yapacağımız hataları o mübarek ensar ve muhacir yapıverdi. Haklarında ayetler geldi, şöyle yapın dedi Cenab-ı Hak. Yerine göre peygamberimize karşı oluverdi. Bu sefer Peygamber Efendimiz şöyle şöyle olsun deyiverdi. Yerine göre ayeti kerimeler geldi. Bak şöyle yapın deyiverdi. Mesela ya eyyühellezine amenu la terfe'u esvatekum dedi Cenab-ı Hak. Birbirinize seslendiğiniz gibi, birbirinizi çağırdığınız gibi peygambere çağırmayın.
Ve onun yanında bulunduğunuz zaman ne yapın? Seslerini onun sesinin üzerine çıkarmayın dedi. Bak onu üzerseniz bilin ki amelleriniz boşa gider dedi. Bak Peygamber Efendimizin ehemmiyeti ve önemi. Hani sünneti işte ya sünnette olur şöyle de böyle de diyen insanlar var ya. Bak Peygamber Efendimizin sesinin üzerine sesini çıkaranları Cenab-ı Hak amelleriniz boşa gider de haberiniz olmaz diyor. Bir başka ayeti kerimede Cenab-ı Hak ne diyor? Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Onlara tabi olun. Allah'a ve Resul'e tabi olun ki bak amelleriniz boşa geçmesin. Ya nasıl sen sünneti değersiz kılabilirsin ey Müslüman, şaşkın mümin? Kur'an'ın iki temel ayağı var, ayağı. Ben benden sonra iki emanet bıraktım diye Kur'an ve Allah, Kur'an'ı bıraktım. Allah'ın Resulü'nün sünnetini bıraktım. Buna sımsıkı sarılın, asla dalalete düşmezsiniz diyor. Peygamber Efendimiz açık ve net ifade ediyor. Biz ya önemi yok, sünnettir, yapsan da olur, yapmasan da olur diyoruz. Ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yapacak da yani yaptığının hangisinin anlamsız ve manasız olduğunu düşünebilir? Bir Müslüman bunu nasıl düşünebilir ya? Nasıl böyle şey duygulara kapılabiliriz? Değerli kardeşlerim. Bakın çok enteresan. Hazreti Cabir bin Abdullah, Allah ondan razı olsun, anlatıyor. Diyor ki Medine'deyiz. Medine'de münevveredeyiz. Bir gün cuma vakti idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hutbeye çıkmış. Bakın hutbe irad ediyor. Hutbede anlatıyordu millete. Oradaki sahabeye, ensara, ensara, efendim muhacire söylüyordu. Dinin temellerinden bahsediyor. Şöyle yapın, böyle yapmayın diye. Fakat enteresandır. O esnada da Medine'ye bir kervan geldi. Hani bir ticaret kervanı gitmiş, döndü, geliverdi. Bu sefer Resulullah'ın ashabı bakın muhacir, Allahu Teala'nın razı olduğu o ensar ve muhacir var ya, onların yaptıklarını bile Cenab-ı Hak bağışladı. Onlar hep bize örnek oldular. Dolayısıyla onlar asr-ı saadetin elemanları. Peygamber Efendimiz'e yardım eden onlar, elinden tutan onlar. Yedi ay Eba Eyyubil Ensari'nin evinde kaldı mescit yapılırken değerli kardeşlerim.
Yani o mübarekler böyle idi. Ve ticaret kervanı geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbede iken tabi ayeti kerimeler gelip geliyordu. Ama çok enteresan bakın. Hazreti Cabir bin Abdullah diyor ki esnaf dışarıdan gelen gürültüleri efendim davul şeylerini Arapların adetiydi sevinç göstermek için kervanın şehre girişinde davullar, zurnalar neyse yani buna benzer naralar içinde girerdi. Dolayısıyla işte böylece Medine'ye gelince mescittekiler Peygamber Efendimiz hutbede iken bak Allah Resulü'nü orada bıraktılar mübarekler. Bakın mübarekler bıraktılar. Doğru nereye gittiler? Kervanın başına gittiler, ticaret kervanı. Onların ihtiyaçları var. Bir an önce alacaklar. Ama bakın bir cuma günü hutbe esnasında ve Peygamber Efendimiz konuşurken Peygamberimizi bıraktılar, doğru ticarete yöneldiler. Bak o kervanın başına gittiler. Hazreti Cabir diyor ki ben burada on iki, on iki kişi kaldık mescitte diyor. on iki kişi kalıverdik. Ben kaldım, Ebu Bekir vardı, Ömer vardı ve dolayısıyla biz de beraber toplam on iki kişi peygamberin başında kalıverdik. Halk bu şekilde ne yaptı? Peygamberimizi bıraktı gittiler. Bunun üzerine bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gidenler hakkında ne dedi biliyorsunuz mu? Varlığım kendi elinde olan Allah'a yemin ederim ki dedi. Bak o da üzüldü yani Peygamber Efendimiz. Yemin olsun ki şayet onların peşinden hepiniz, tümünüz gitseydiniz de burada hiç kimse kalmasaydı ve ben burada hutbede tek başıma kalıverseydim var ya, sizin için şu vadi ateş olup akardı akardı dedi yani. Bakın ya, yani Peygamberimizi hutbedeyken bıraktılar. on iki kişi orada kaldı. Hepsi ticarete yöneliverdiler. Peygamber Efendimiz dolayısıyla böylece hem kızgınlığını hem de üzüntüsünü ifade edivermişti değerli kardeşlerim.
Bu olay üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mescitte alışveriş yapılmasını yasakladı. Mescitte efendim şiirler, efendim e, türküler, buna benzer şeylerin söylemesini de istemedi, okunmasını. Ve yine aynı şekilde mescidin içerisinde kayıp ilanı yapılmasını, ey cemaat, işte filan şunu kaybetmiş, bulan varsa getirsin bak. Allah Resulü bu olay üzerine bunu da yasaklayıverdi. Ve Cuma günü namazdan önce çeşitli halkalar kurulmasını, işte herkes kendi başına bir grubunu oluşturup orada parça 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 efendim halkalar kuruluyor. Değişik değişik şekilde işte sohbetler yapılıyor, kendileri ilgileniyor, bilmem ne yapılıyor. Gerek dünyadan, gerek buna benzer şeylerden, alışverişten, ticaretten neyse konuşmalar var. Allah Resulü bunları da yasaklayıverdi. Bakın bunları da yasakladı. Yine aynı şekilde kardeşlerim, cuma namazıyla birlikte cuma hutbesi esnasında Hanefi'ye göre hutbede nedir? Farzdır. Bakın namaz farz, hutbede farzdır. Dolayısıyla Allah'ı zikir kapsamına girdiğinden cuma hutbesi de hutbe esnasında konuşan bir kimseye sus ve konuşma demek de namazı lağveder. Hadis-i şerif var. Namazı lağveder. Yani cuma namazını, sevabını götürür diyor Peygamberimiz. Bunları bakın ne yaptı? O olay üzerine mescitte bunları yasaklayıverdi. Değerli kardeşlerim. İşte bunun üzerine de ne oluverdi? Cuma ayeti kerime geliverdi. Bakın ayeti kerime geldi. Ve tekrar şimdi baştan alayım. Cuma namazı için ezan okunduğunda toplanın dedi ya Cenab-ı Hak. Çünkü cuma namazı toplayıcı bir namazdır ve cuma namazı ancak cemaatle beraber kılınır. Gideyim evde kılayım veya evde cemaat olalım. Yok. Camide cemaatle beraber cuma namazı kılınacaktır değerli kardeşlerim. Ve yine aynı şekilde haftada bir gün Müslümanlar cuma namazında buluşacaklar. Kendilerine Allahu Teala'yı hatırlatan ve dolayısıyla hutbeyi Bir haftalık ibadet konusunu dolayısıyla orada dinleyecekler. Yani telefonla meşgul olman da aynı. Duvar dibine gidip sohbet ediyor arkadaşıyla, o da aynı. Bakın Hanefi mezhebine göre cuma namazının sevabını lağveder. Yani borcunu ödersin, sevap namına bir şey kalacak mı? Bak kalmayacak. Değerli kardeşlerim, sadece konuşanlar varsa onlara işaretle hani susun dercesine konuşma yok. Sadece hareketle efendim veya başıyla hareket edip veya eliyle hareket edip sus işaretini yapabilir. Buna cevaz verilir. Hatta yine Hanefi fıkhında geçen diğer mezheplerin durumları değişik değişik şekilleri var. Hepsi her kardeşimiz kendi mezhebiyle alakalı hareket etmeli. İmam hutbedeyken biri gelse bize selam verse, selam alınmaz kardeşlerim. Peygamber Efendimizin adı geçtiği zaman da ne yaparız? Kalben salavat-ı şerifeyi getiririz. Bakın, Cuma namazının çünkü e, nedir? Hutbe orada farz. Onu yerine getirmemiz lazım değerli kardeşlerim. Evet, dünya ve ahireti bir düzen içerisine sokan, aynı ibadette de bir araya getiren, dolayısıyla ikisini de ibadet sınıfına girdiren İslam'ın koyduğu esaslar ve bu esaslara düzenli bir ibadet tarzı da getirmiş Cenab-ı Hak. Bize düşen görevde bu ibadeti Rabbin istediği gibi yerine getirmemiz kardeşlerim. Evet, Cenab-ı Hak ne dedi? Ey müminler gelin dedi, davete icabet edip koşuverdik, namazı kılıverdik. Bir mübarek zat İbni Ebu Hatem şöyledir. Der ki, Allah'ım bak ben senin davetine koştum geldimdir. Ben senin davetine koştum. Farzını kılıverdim. Emrettiğin gibi de geldim çıktım gidiyorum. Sen bana fazlından, rahmetinden rızık ihsan eyle. Çünkü sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Böyledir. İşte bu tablo ne yapar bize? İlk Müslümanların bakın meseleye ne kadar ciddi olarak eğildiklerini ve onu ele aldıklarını gösterir değerli kardeşlerim. Ve yine aynı şekilde Ayeti kerimede, hutbede bırakmışlar diye bak ayet indi. Bismillah. Ve izâ ra'ev ticareten ev lehven feddu ileyha ve terakûke kâima. Onlar bir ticaret ve eğlence gördükleri zaman hemen dağıldılar ve o gelen kervana, ticaret kervanına doğru, doğru gittiler ve seni hutbede ayakta bıraktılar, ayakta diye onların bu davranışı üzerine bakın sahabeden razı oldu efendim. Dolayısıyla ensar ve muhacirden razı oldu o kimselerin halini de Cenab-ı Hak böylece uyarıyor. Tabi onları uyarırken bize de ifade, bugünkü Müslümana da aynı şeyler geçerli mi? Evet, geçerli. Biz de aynısını efendim onların o günkü yaptığı olumsuzluğu yapmayacağız. Ayeti kerime inmiş. Dolayısıyla biz de ayette ne deniliyorsa ona göre hareket etmemiz gerekli değerli kardeşlerim. Evet, Cenab-ı Hak böyle dedi. O ticaret kervanı geldi ve dolayısıyla bir ticaret, bir eğlence gördükleri zaman seni hutbede yalnız ayakta bıraktı gittiler. Sen onlara söyle. Ya kul, sen onlara de ki ma indallahi hayrun minel lehvi ve minet ticareti. De ki bak, eğlenceden ve ticaretten daha hayırlıdır. Peki ne daha hayırlı? Eğlenceden ve ticaretten hayırlı olan ne? Ma indallahi, Allah katında olan. De ki Allah'ın katında olan şey, dolayısıyla Allah'ın yanında bulunan eğlenceden ve ticaretten daha hayırlıdır. Vallahu hayrur razikin. Siz oraya koşuyorsunuz ama Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır diye ayeti kerimeyi onlara gönderdi. Biz de o ayetlerden ibret ve ders alıp kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Ama maalesef değerli kardeşlerim, e, ne var? Ta on birinci yüzyılda Yusuf Has Hacip şöyle diyor, bakın ta on birinci biz şimdi bak iki bin, iki bindeyiz. on birinci yüzyılda, yirminci yüzyıl değil, on birinci yüzyılda bak hemen hemen on asır geçivermiş.
O günkü Müslümanları anlatan Yusuf Has Hacip şöyle diyor. Helalin adı kaldı, onu gören yok. Helalin adı kaldı, onu gören yok. Haram kapışıldı, hala doyan yok diyor kardeşlerim. Bak o gün de aynı, bak bugün de aynı mı? Evet, bugün daha da dehşet bir şekilde. Ne faizden korkuyor Müslüman. Geçen ifade ettim. Bir hoca efendi arkadaşımız ders esnasında dedi, hocam dedi ya, ben faizden, o da imam arkadaş e, yurt dışında. O da şöyle dedi, faizden biraz bahsettim. Hacı efendi bana ne dese beğenin. Hocam dedi ya ben onu e, faizin haram olduğuna inanmıyorum, ben kabul etmiyorum dedi. Onsuz bir şey olmaz ki ticaretin gereği e, benim e, aklıma yazmaz, ben öyle bir şeye kabul etmem dedi. Caminin içinde Hacı Efendi bunu söylüyor, bunu. Bu nedir? Elfazı küfür ya, Allah korusun kişiyi dinden çıkarır kardeşlerim. Biz nasıl Müslümanız? Akif'in sözünü her zaman söylüyorum. Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile. Alem aldatmaksa maksat aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir deyivermiş değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Geçmişlerimizin ruhu şad olsun. Makamları âli olsun. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.